Ocağımıza kahve ağacı diktiler.
Herkese merhaba. Şu anda Sabiha Gökçen Havaalanı'ndayız. Bangkok'a uçuşumuz var. Aslında önce Doha'ya uçacağız aktarmalı olarak. Ondan sonra Bangkok'a uçacağız. Starbucks'tan kahvelerimizi aldık.
Pahalıya aldık, çok pahalı.
Havaalanı burası. Yapacak bir şey yok.
Evet, bakalım Doha nasıl olacak?
Evet, Doha'da görüşürüz. Qatar Airways'le uçuyoruz. Duyduğunuz üzere şu an sizi sabah ezanıyla karşılıyoruz. Doha'dayız. Aktarma yerindeyiz yani.
Evet. Geldik, saat şu an 4-5 arası bir şey.
Saat kaç şu an? Aynen sabah ezanı.
Hoca çok güzel okuyor.
Evet.
Şimdi size şeyden bahsedeceğiz. İstanbul'dan Doha uçuşumuzdan bahsedeceğiz.
Uçak bomboştu bu arada.
Evet, uçak bomboştu ve check-in yaparken uçak çok dolu görünüyordu. Check-in'i farklı yerlere vermişlerdi bize. Hani düşünüyorduk nasıl bir araya geleceğiz falan ama uçak bomboştu. Ön taraflar bomboştu.
Yani şöyle bir kişiye 3 koltuk falan düşüyordu uçakta.
İnsanlar arkadan öne gittiler, yayıldılar, yattılar falan.
Evet. Neyse şimdi diğer uçağımızı geçeceğiz. 2 saat süremiz var.
Evet.
Bunlar satılıyormuş ya. Şu 4972 dolarmış. Bu ne kadarmış?
Düşünsene bahçen falan olacak, bahçe.
Wow. <laughs> Bir şey yapıyorlar. Ama bu kadar yetti.
Thank you. Tayland'da internet fiyatlarını merak edenler için şöyle çekim alıyorum. Bizim tercihimiz 7 GB olacak. Merhaba. <laughs> Bangkok Havaalanı'na geldik. Dövizimizi bozdurduk. İnternetimizi aldık. Şimdi de metroyla şehir merkezine gideceğiz. Oradan Grab'le taksi çağıracağız.
Biraz.
İnanılmaz yorgunuz. Bir de 35 derece bir sıcaklığa geldik tabii burada. Bu arada çantalarımız. Herkese günaydın.
Aynen.
Şimdi arkadaşlar biz çok heyecanlıyız. Neden heyecanlıyız? Bangkok manzarasını tepeden görebilmek için terk edilmiş bir gökdelene çıkacağız. Terk edilmiş derken hani yapımı durdurulmuş. 1990 yılında yapımına başlanan bir gökdelen. Fakat 1997 senesinde Asya mali krizi sebebiyle yapımı durduruluyor. Daha doğrusu duruyor.
97'den bu yana kadar da bina bomboş vaziyette duruyor. Tabii bu arada atıyorum Superman filmi içinde değil mi o? Teklif gelmiş, sizi burada kullanabilir miyiz?
Batman ya da Superman.
Ya da ikisinin olduğu film. <laughs> Burada film çekebilir miyiz demişler ama reddetmiş.
Bina sahibi reddetmiş.
Ama
Yapımına devam da etmiyor. Bina öyle duruyor.
bomboş duruyor.
Sadece şimdi de dünyanın dört bir tarafından Bangkok'un tepeden manzarasını görmek isteyen turistlerin ve kaşiflerin uğrak noktası.
Fakat giriş biraz problemli.
Ve 2014 senesinde Taylandlı bir fotoğrafçı bu binanın katlarından birinde kendini asmış bir beden buluyor. İsveçliymiş sanırım intihar eden de.
Evet.
O tarihten itibaren de bu binaya girişler yasaklanıyor.
Ama tabii çok görmek isteyenler bir yolunu buluyorlar. Şimdi
Bir yerden atlayıp katlayıp. Çünkü binanın her tarafı çevrili.
biz de girmeyi deneyeceğiz ama girebilecek miyiz?
Güvenlikle falan konuşacağız. Çünkü güvenlik varmış. Bayağı. Bakalım. Göreceğiz.
Şimdi binanın önüne geldik. Umarım güvenlik oradadır ve bizi içeri alır.
Evet.
Şimdi kamerayı kapatmamız gerekiyor. Ama kapatmayabiliriz yani böyle kıyısından köşesinden bir şeyler çekersek göstermek istiyoruz.
Şöyle bir gösterelim önce.
Aynen. Şöyle. Birazdan girmeye çalışacağız.
Böyle.
Gördüğünüz gibi giriş yasak binaya. Kamerada çekmek de yasak. Bakalım. Şuralarda bir yerlerde olması gerekiyor güvenlik görevlisi. Aslında az önce geldi bize hayır dedi, reddetti. Ama biliyoruz ki ısrar <laughs> edersek içeri alacak. Ama bir söz vardır. Para her kapıyı açar. Şimdilik içeri giremedik. Yani bari Hindistan cevizi suyu içelim diyoruz ama. Abla Hindistan cevizi kabuğundan kaşık da yaptı. <laughs> Nasıl?
Ne burada?
Seçkinin denemeleri devam ediyor. Arkadaşlar sabahtan beri yalvarıyoruz içeri alması için ama kesinlikle kabul etmedi. Hatta iki kez şu alandan dışarı çıkıp konuştu bizimle ama maalesef içeri alamayacağını, bugün olmayacağını söyledi. Biraz moralimiz bozuldu açıkçası ama başka çözümler deneyeceğiz. Maalesef abi bizden inatçı çıktı ve kesinlikle içeri almadı.
Bugün olmaz dedi.
Bugün olmaz diyor, başka bir şey demiyor.
Halbuki alan abiydi yani.
Evet, içeri alan abiydi. Yani YouTube'da bazı videoları var aldığına dair ama bizi almadı. Gününde değildi.
Biraz size Grab uygulamasından bahsedelim. Tayland'da Uber niyetine kullandığınız bir uygulama Grab ama biz burada acayip memnun kaldık bu uygulamadan.
O kadar rahat ki yani.
Evet.
Bir de iki kişi normalde tuk tuk falan kiralasanız iki kişi vereceğiniz paraya konforlu bir şekilde seyahat ediyorsunuz. Ya bunlar bir de çok genç çocuklar.
Evet, bize hep genç çocuklar denk geldi gerçekten. Göstereceğim birazdan.
Aynen, bir de onları puanlıyorsunuz falan, çok tatlı çocuklar. Arabaları da çok güzel.
Kendi dillerinde size konumunuzu sorup o da zaten translate ediyor kendi kendine uygulama.
<laughs>
Ya bayağı iletişim halinde kalabiliyorsunuz. Yani şey yok Uber'deki gibi gelecek mi gelmeyecek mi ne zaman gelecek bilmem ne.
Tam olarak nereden?
Gayet memnun kaldığımız bir uygulama oldu. Arkadaş da böyle. Ama hepsi böyle ya. Çok tatlılar.
Hepsi böyle şey, üniversiteye hazırlık, dershaneden çıkmış, sonra taksiciliğe başlamış çocuklar gibi.
<laughs> Evet.
Kırmızı ışıkta çıkaracak test kitabından test çözecek gibi bir hali var. <laughs> Sonra LGS'ye falan girecek büyük ihtimal.
Hostelimize dönüp biraz dinlendikten sonra ilk durağımız Wat Pho yani yatan Buda Tapınağı oldu. Wat Pho'ya geldik. Şimdi buradan biletlerimizi alıyoruz.
Thank you. Benim biraz moralim bozuk.
Neden?
Çünkü buraya seneler önce geldiğimde kaçak girmiştim. <laughs> Şu yan kapıdan çıkış kapısından baktım kimse yoktu, güvenlik falan yoktu. Kaçak girmiştim. Bu sefer girişe 200 baht verdik. Yani yaklaşık 30-35 lira civarında.
Hı.
Öyle pintileşmenin alemi yok diyebilirsiniz, haklısınız ama öyle. Neyse, moralim bozuk, konuşmak istemiyorum. Madem o kadar para verdik, altını üstüne getirmeden olmazdı değil mi? Bangkok'un en eski tapınaklarından biri olan Wat Pho, tarih ve tıp bilimini bir araya getiren önemli bir meditasyon ve masaj merkezi. Hatta bazı kaynaklarda ise Tayland'ın ilk üniversitesi olarak geçiyor. İçerisinde irili ufaklı birçok tapınak bulunuyor. Bunlara girerken terlik ve ayakkabılarınızı çıkarmanız gerekiyor.
İçerideki en önemli tapınak ise Yatan Buda Tapınağı. 46 metre uzunluğunda ve 15 metre yüksekliğinde olan bu heykelin ayak tabanı sedef taşlardan oluşan ve uğur getirdiğine inanılan 108 adet çeşitli hayvan ve sunak figürleriyle kaplı. Bunun anlamı ise Budizm'de insan bedeninde 108 adet enerji noktası olduğuna inanılmasıymış.
Şu anda Wat Pho'dan Wat Arun'a gitmek için bota bindik. Bayağı kalabalık burası.
Batacak.
Aynen batacak birazdan. Kaptanımız da burada. Götür bizi kaptan. 5 dakikalık bot yolculuğundan sonra Şafak Tapınağı anlamına gelen Wat Arun'un son gidiş saatine yetişemeyeceğimizi aslında biliyorduk. Ama yine de bu nehir yolculuğunu yapmak ve Wat Arun eşliğinde manzaranın tadını çıkarmak istedik. Evet, şimdi tekneyle Wat Arun'dan döndük ve pis şeyler yemeye karar verdik.
Çok pis ama çok güzel.
Karides. Bunun neresi pis ya? Bakıyorum tadına artık.
Anne böyle bir şey söyledim. İçinde karides varmış galiba. Galiba ama. Ha bu sos ne ya?
Şöyle dibinde biraz sos var. Bunu sorduk. Tatlı sosmuş.
Tatlı barbekünün tatlı barbekü gibi de değil ya.
Barbie'de tatlı ekşi sosu var ya.
Domates sosu gibi böyle.
Evet. Çok iyi. Ve güneşi batırıp Çin Mahallesi'nin yolunu tuttuk.
Çok kötü kokuyor. İnanılmaz kötü kokuyor.
Duruyan candır. Herif heyecan.
Gerçekten çok kötü kokuyor ya.
Bir de don't touch yazmışlar. Koklamak lazım. Dokunmayın, koklayın.
Güneydoğu Asya'ya olan seyahatimizde ucuz uçak bileti bulabildiğimiz için geldiğimiz ve yalnızca bir tam günümüzün olduğu Bangkok maceramızın burada bittiğini sanıyorsanız çok yanılıyorsunuz. Gelecek videomuzda sizi neler mi bekliyor? Aa, bilmiyorum, bilmiyorum.
Benimle akrep yer misin?
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Gelecek videolardan haberdar olmak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.